Naciye, babam kalkmadı mı hala? Ya gidip bir kontrol mü etsen acaba? Yaşlı başlı adam. Allah korusun öbür tarafa geçmiş olmasın.
İsmail Bey çoktan çıktı Medihe Hanım.
Ay, ben de üzülüyorum hala. Adam çoktan gezmeye gitmiş bile. Nereye gitti ki bu saatte?
Vallahi bilmiyorum ama benden duymuş olmayın.
Naciye nedir bu gizem? Ötsene.
Gitmeden önce telefonda konuştu Naci Bey'le.
Ne? Naci mi? Ne diyorsun sen Naciye?
A- aman sakin olun Medihe Hanım.
Ayol, ayol ne sakin olması. Nabız olmuş yüz elli. Çabuk telefonumu ver. Kafaya da kolonya. Haydi tempo.
Naci Bey! Naci Bey!
Hayırdır inşallah. Gayipten ismimi mi zikrediyorlar? Ah. Ah. Minik kuşum arıyor.
Naci! Gel buraya.
Babacığım. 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 Babacığım siz niye böyle tebdili kıyafet giyindiniz? İnan olsun tanıyamadım.
Seninle birlikte görünüp herkesin diline düşmemek için Naci.
Aşk olsun babacığım.
Bak hala baba diyor. Ben senin baban falan değilim be adam.
Peki efendim, öyle diyorsanız öyledir. Sebebi randevumuz nedir acaba?
Açsana be salak herif. Açsana. Ay getir Naciye. Getir. Sen de yaşlandın artık. İyice yavaşladın. Ay, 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 ay. Bunlar bir araya gelmiş de karıştırıyorlar acaba. Ay, benim ex aşkımla ex kayınbabam benim gıybetimi mi yapıyorlar? Neler oluyor Naciye? Ay.
Bana bak Naci. Benimle buluşacağını kimseye söylemedin değil mi?
Yok babacığım, vallahi söylemedim.
Aferin. Sana bir teklifim var.
Hayırdır inşallah. Nedir İsmail Bey babacığım?
Elif'le Can'ın boşanma davasında şahitlik yapacaksın.
Şahitlik mi efendim?
Evet, yani mahkemeye çıkacaksın. Aslında bebek yoktu, hamilelikte yalandı diyeceksin.
Sebep?
Hayda. Bir işin doğrusunu söylemek için ille bir sebep mi lazım oğlum? Ama gene de ben seni tanıdığım için tedarikli davrandım. Bak.
Allah! O, o ne? O ne?
Yarısı şimdi, yarısı işten sonra.
İsmail Bey, siz beni parayla satın alabileceğinizi mi sandınız?
Evet.
Aşk olsun babacığım. Evet, Belki sahtekarım. Belki üçkağıtçıyım. Belki de dolandırıcıyım ama...
Tamam, madem ağzınla söylüyorsun, <laughs> dolandırıcısın, al o zaman oğlum.
Benim isteğim para değil ki İsmail Bey amca babacığım.
Ay sen ne istiyorsun be adam? Nedir istediğin?
Şahitlik yaparım.
Hı.
Ama tek bir şartım var.
Ne?
Biz acaba biraz da tütün kolonyasına mı geçsek Naci? Bu bende biraz bağışıklık yaptı sanki. Bana yeni kolonya açılımları lazım. Bunu not et ve derhal projelendir.
Peki Mediha Hanım.
Ay, ay bunlar bir arada ne altlar karıştırıyor acaba? Ah babacığım. Bir siz kalmıştınız benim kuyumu kazmayan. Aha arıyor. Vallahi arıyor. Yedim seni Naci. Naci ne filmler çeviriyorsun sen? Çabuk anlat bana.
Minik kuşum, sana bir müjdem var. Evleniyoruz.
Ne? Ne evlenmesi? Sen ne diyorsun be salak? Babam bir kere beni sana asla vermez artık.
Verdi. Vallahi de verdi, billahi de verdi. Az önce icazet aldım kendisinden. Yaza düğünümüz var a dostlar.
Naci, şunu sehpaya koy.
Alo. Alo Medya. Alo. Alo minik kuşum.
Ekranı kırılıyor sonra.
Alo. Alo Medya.
Mediha Hanım.
Alo.
Ha Can oğlum. <laughs> Naci Bey şahitlik etmeyi kabul etti.
Hadi be! Helal sana be dede. Nasıl kabul etti? Ne istedi? Ha gerçi, <laughs> gerçi parayı duydu mu hemen atlamıştır o Naci denen herif ya.
Yok, para falan da istemedi.
Allah Allah. Ne istedi peki? Nasıl kabul ettirdi?
Ee, şey istedi oğlum. Ee, başka bir istekte bulundu.
Dede ne istedi söyler misin?
Ee, e, Naci Bey annenle evlenmek istiyor evladım.
Ne? Ne diyorsun sen dede? Sen ne dedin peki? Hemen defeseydin başından.
Şey, şey dedim, yani dedim Mediha'nın da gönlü varsa neden olmasın dedim. Yani baktım adamın parada falan gözü yok. Daha ne yapsaydım be çocuğum?
Dede sen ne diyorsun Allah aşkına ya?
<laughs> Evladım bak, Naci Bey'le annen birbirlerini seviyorlar. Ya annen Naci Bey'in aşkından yataklara düştü. Senin dünyadan haberin yok. Bak bazen gizli gizli evde ağlıyor. Ben duyuyorum da vallahi yüreğim parçalanıyor be çocuğum. Bak evladım, hem Naci Bey şu anda elimizdeki tek şahit. Hem onların muradı olur, hem de sen bu Elif'ten yakanı kurtarırsın be çocuğum. Ha?
Dede bak bana bu kadar bilgi fazla, ben bu kadarını hazmedemem ya. Niye anlatıyorsun ki bana annemin aşk acısını? Dede ben kapatıyorum tamam, daha sonra konuşalım lütfen yani. Daha sonra konuşuruz seninle. Uf, Allah'ım ya Rabbim ben kafayı yiyeceğim ya.